Selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle hem tavuk göğüs kafesi çıkarmayı öğreneceğiz hem de çok güzel bir tandır tarifi yapacağız. Tandıra geçmeden önce tavuğu şöyle güzelce bir bıçakla soyar gibi üzerinden bütün kıllarını, kalıntılarını hepsini güzelce temizliyoruz. Bu kısmı lütfen atlama. Çünkü gerçekten bazı insanların elinden tavuk yesim gelmiyor. Bu temizliği yapmak çok önemli ve kıldan, tüyden, kötü olan deriden arındırmak. Çünkü bazıları kızarmış tavuk derisi yemeyi çok seviyor. O yüzden de iyice temiz olursa çok daha iyi olur ve üzerinde derisi olduğu için de tavuk daha yumuşak ve daha güzel pişer. Hiç temizlememek adına direkt hepsini soyup atanlar da var. Bu kısımda yanlış, çünkü tavuk derisiyle pişerse nemli nemli pişer ve içi çok daha yumuşacık olur. Kılından tüyünden arındırdıktan sonra aşağıdaki şu fazla deri kısmını komple söküp atıyoruz. O kısmı pişirmeye tavukla beraber hiç gerek yok. Çünkü hem yenmeyecek bir kısmı hem de gerek temizliğiyle uğraşmaya da gerek yok. O kısmı da atalım güzelce temizleyip. Bu kısmı yaptıktan sonra iyice yıkayıp tahtamı ve bıçağımı yıkayıp daha sonra göğüs kafesini çıkarmaya başlayacağım. Çünkü etrafta olan kıllar, tüyler hem tahtaya bulaştı hem bıçağıma bulaştı. Tekrar içine de bulaştırmamak için güzelce yıkadıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Şimdi tavuğun göğüs kafesini çıkardıktan sonra dışını soslayıp tekrar derisini dikip içini pirinçle de dolduruyorum. Gerçekten o da enfes güzel oluyor ve sunumu çok daha kolay oluyor. Göğüs kafesinin kemiği olmadığı için rahat rahat doğrayıp servis yapabiliyorum. Ama ben bugün sadece tandır şeklinde yapacağım. Eğer tavuk dolması şeklinde istiyorsanız yorum olarak yazın. Onu da çok fazla pişirmek isterim. Çünkü gerçekten defalarca defalarca pişirdiğim ve kim yediyse çok beğenmişti o tarifi de. Çok uzun zamandır pişirmedim ama pişirdiğim zamanlar kim yese tarifini alıp göğüs kafesini nasıl çıkardığımı soruyordu. Hepsi için de ayrı ayrı video çekemediğim için de sıkıntı yaşıyordum. Şimdi artık kim sorarsa bu videoyu gösterip bak böyle çıkarıyor diyeceğim. Bıçağı kemiğe en yakın kısımdan darbeler şeklinde güzelce kesik ata ata gidiyoruz ama eklem yerleri, kanat ve but kısmındaki eklem yerinden tam olarak eklem yerinden kesmemiz gerekiyor ki tavuk yayılmasın ve dağılmasın ve içinde kemik kıymıkları olmasın.
En altından da sadece deri kısmı yapışık olduğu için çok dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Ben şu an doldurmayacağım için çok da fazla dikkat etmedim ama eğer pilavla pirinçle dolduracaksam çok daha fazla dikkat ediyorum. Daha sonra içini pirinçle doldurduğumda ve diktiğimde sanki göğüs kafesi içindeymiş gibi oluyor ve gerçekten enfes oluyor. Tavuğu derisinden ayırdıktan sonra şöyle göğüs kafesi komple hazır. Daha sonra bunu güzelce bir tur daha yıkayalım lütfen ve kurutup kurulayıp sos kısmına geçelim. Sos kısmı çok basit. Esasen bu göğüs kafesini çıkardıktan sonra geri kalan her şey çok kolay. Göğüs kafesini neden çıkarıyorum? Göğüs kafesini çıkarmadan bütün olarak pişen tavuk lezzetsiz sası oluyor. Sadece derisinden soslanıyor ve derisi asla altına da sos vermediği için tuzu, tadı, her şeyi çok eksik oluyor bence. Bu şekilde yapınca her tarafına işliyor sos ve gerçekten enfes lezzetli oluyor. Çok beğeneceğine garanti veririm. Bu arada hala kanalıma abone değilsen abone ol butonuna tamamen ücretsiz şekilde basıp videomu da beğenirsen çok mutlu olurum. Tavuğun üzerine, direkt üzerine herhangi bir kap kirletmeye veya başka bir yerde hazırlamaya gerek yok. Biraz 1-2 çorba kaşığı kadar ketçap, 1 tatlı kaşığı kadar hardal, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, toz biber, karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar bal ve çeyrek limon suyu ekledim ve 1 tatlı kaşığı kadar da kekik ekledim. Bu miktarların hepsini aşağıya yazacağım. Yalnız tuzu elinizi korkak alıştırmayın. Tuzu biraz iyi olsun ki tuzsuz olmasın. Aha, tansiyon hastaları varsa evde tabii ki dikkat edebilirsiniz ama çok da fazla tuz tüketimi önerilmiyor ama ben bal da koyduğum için tuzunu biraz alıyor ve tatsız olmasını istemediğim için de tuzunu bir yarım çorba kaşığı kadar koydum. Eğer sana fazla geliyorsa ve tüketmiyorsan çok daha az da koyabilirsin. Bütün bu baharatları güzelce harmanlayıp tavuğu birkaç yerinden bıçakla deleceğiz kalın yerlerinden ki oradan da iyice sos alabilsin. İyice yoğura yoğura masaj yapa yapa güzelce tavuğumuzu hazırlıyoruz. Daha sonra önce yağlı kağıda, daha sonra alüminyum folyoya güzelce sarıyoruz. Tam da bu aşamada eğer istiyorsan bir gece evvel, eğer çalışıyorsan veya öbür gün misafirin gelecekse, hiç uğraşmak istemiyorsan, etrafı kirletmek istemiyorsan hazırlayıp sadece fırına atma kısmına yaparsan senin için inanılmaz bir kolaylık olacaktır. Direkt tavuğunu fırına atarsın ve pilavını, salatanı yapıncaya kadar da tavuğun hazır olur. Yorulmadan, etrafı kirletmeden ve hatta fırını bile kirletmeden yemeğini de pişirmiş olursun.
Öncelikle folyomu alta seriyorum. Daha sonra üzerine de yağlı kağıdımı koyacağım. Lütfen sadece alüminyum folyoya tavuğu sarma. Hem tavuğa kendi bileşenlerini geçiriyormuş hem de sağlığa çok zararlıymış. O yüzden üzerine yağlı kağıt koy. Hiç strese girmeye veya öyle bir tehlikeye, sağlığı riske atmaya gerek yok. Yağlı kağıdı koyduktan sonra üzerinde tekrar yağlı kağıtla kapat ve üzerini daha sonra da alüminyum folyo ile kapat. Böylece tavukla hiçbir şekilde alüminyum folyo etkileşime geçmeyecek ve hem tavuğumuz çok güzel pişmiş olacak hem de zararlı etkilerinden de kurtulmuş olacağız. Tavuğu iyice sarıp sarmaladıktan sonra üzerinde tekrar alüminyum folyo ile kapatacağım ve fırın tepsisine 180 derecede 1 saat 45 dakika, 1,5 saate yakın iyice pişireceğim. Daha sonra üzerini açacağım ve üzerini tekrar 15-20 dakika kadar da açık bir şekilde kızartmaya alacağım. Ve daha sonra da altındaki kalan suyuyla beraber servis edeceğim. Gerçekten enfes oluyor suyu. Altına pide koyuyorum. Suyu pideyi ıslatıyor. O pidenin arasına o tavuğu, o bir parça soğanı koyup yemek bir sürü bir sürü bir sürü güzel yemekten daha fazla keyif veriyor. Emin olabilirsin. Tavuğum pişti. Şimdi üzerini açacağım ve üzerini açık bir şekilde de bir 15 dakika 20 dakikaya yakın kızartacağım ki derileri çıtırdasın ve üzeri iyice kızarsın. Böyle bile çok güzel görünüyor. Tam tandır gibi ama biraz kızarınca daha da lezzetleniyor. Yağını salıyor suyuna. O suyu da pideye dökünce enfes bir lezzet oluyor. O yüzden sana da öneririm, mutlaka üzerini kızart bence.
Bir tepsiye pide dizdim. İnce tırnak pide yaptırabilirsen çok daha iyi olur. Benimki normal kalın tırnaklı pide. Üzerine ekleyeceğim bunları. Sonra üzerine bu altındaki enfes suyu dökeceğim. Pideleri onunla ıslatacağım ve etrafına sebzeleri. Aslında bir fırın poşetine biraz sebze ekleyip onu da etrafına dizebilirsin ama ben kuru soğan ve yanına taze biberle seviyorum. Evdekiler de seviyor. Öyle yaptım ama sen istiyorsan tabii ki pişmiş sebze veya patatesle de yapabilirsin. Şöyle etrafını güzelce taze sebzelerle süslüyorum ve servise hazır. İnan ki gerçekten çok çok güzel olacak. Eğer denersen mutlaka bana yorum olarak geri dönmeyi ihmal etme lütfen. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.